Merhaba, Yıldızların İzini Sanatçıların Haritasından sürdüğümüz serimizin bu bölümünde sadece şarkılarıyla değil, yıllara meydan okuyan tarzıyla, duruşuyla efsaneleşmiş hafızalara kazınan isim Ajda Pekkan'ın haritasını inceleyeceğiz. Ajda Pekkan'ın haritası da doğum saati net olmadığı için yükselen burç ve ev yerleşimleri dikkate alınmadan sadece gezegenin bulunduğu burç ve aralarındaki açı bağlantılarını okuyarak inceleyeceğiz. 1946 doğumlu Ajda Pekkan'ın haritasına baktığımızda Güneş, Merkür ve Venüs'ün Kova burcunda yerleştiğini görüyoruz. Buna astrolojik jargonda stelyum adı veriliyor. Yani Türkçesi toplaşma. Bu da ne demek? Bulunduğu burcun temalarının baskın olduğunu gözlemleyeceğiz. Yani Kova burcu bağımsızlık, yenilikçilik, farklılık, toplumsal vizyon ve zamanın ötesinde bir durumla ilişkilendirilir. Pekkan'ın da yıllara meydan okuyan o duruşu, sürekli yenilenen tarzı, toplumun beklentilerine uymaktan ziyade kendi çizgisini yaratması bu güçlü Kova stelyumunun bir yansıması olarak incelenebilir. Güneş Kova'da olduğunda kişi bireyselliğine düşkün olur. Yani kalıplara sığmayan bir yapı geliştirir. Üstüne bir de zihin ve düşünme biçimini anlatan gezegen Merkür'ün de, hatta estetik ve anlayış değerlerimizi anlatan Venüs'ün de bu burçta yer alması, düşünme biçimiyle, estetik anlayışıyla daima sıra dışı olan, farkını ortaya koyan, böyle bir motivasyona sürekli sahip olan biri var karşımızda. Peki onu süperstar yapan başka ne var diye baktığımızda Tarkan'ın haritasını hatırlıyor musunuz? Onun megastar olmasına sebep olan bir sabit yıldızımız vardı. Hatırlıyor musunuz? Sirius. Yani gökyüzündeki ilk ve birinci parlak yıldız. İkinci parlak yıldız ise Konopus'tur. Pekkan'ın haritasında da gökyüzünün ikinci en parlak sabit yıldızı olan Konopus'un etkisini görebiliriz. Konopus antik kökenli bir yıldız, yüce anlamına geliyor ya da yüksek anlamına geliyor. Dolayısıyla Pekkan'ın haritasında bu yıldızın Mars'la kavuşumu onun sadece sahnede bir figür olarak değil, aynı zamanda toplumsal bir lider, öncü, ikon, ilham konumuna geldiğini görüyoruz. Konopus'un etkisindeki kişiler genellikle içsel huzuru ararken dış dünyaya yön verirler. Yani bir çeşit yol gösterici rolü üstlenirler. Mars'ın yengeçteki düşük pozisyonunu hepimiz biliyoruz. Zaten rahat etmediği, yani Oğlak Burcu'nun yücelim yöneticisi olarak tam karşısındaki burçta düşük pozisyonda bulunuyor. Yani doğası gereği rahatsız bir durumda. Yengeç Burcu aileyi anlatıyor. Mars da harekete geçmek ve mücadele etmekle alakalı. Demek ki Ajda Pekkan'ın hayatındaki kadersel etkileri ve enerjileri genel olarak ailesine akıyor ve bu kendisinin duygusal olarak yaralanma ya da küçüklükten o korunma ihtiyacını alamaması, içsel Çatışma, iç huzursuzluğunu yansıtıyor aslında Mars'ın Yengeç Burcu'ndaki durumu. Ajda Pekkan'ın zaman zaman sahneden çekilmesi, iç dünyasına yönelmesi, özel hayatına dair hiçbir izlenimimiz olmaması, öyle bir ketumluk vermesi, bazı röportajlarında duygusal anlamda zorluklardan bahsetmesi bu yerleşimin ifadesi olarak karşımıza çıkıyor. Üstelik Satürn'ün bir kavuşumunu görüyoruz. Bu da içsel çatışmayı bir kat daha artırıyor. Satürn'ün sınırlar koyduğunu biliyorsunuz. Yapı kurduruyor insana. Aynı zamanda gecikme veriyor, zorlaştırıyor. Dolayısıyla buradaki kavuşum Pekkan'ın erken dönemlerinde özellikle özgüven geliştirme, duygusal ifade ya da kendini ortaya koyma konularında kısıtlamalar yaşadığını gösteriyor. Evet, sahnede dimdik bir duruşu var. Kimseyi takmayan, ikon olan bir duruşu var ama iç dünyasında henüz küçük ve korunmasız bir çocuk olarak görünüyor. Bu nedenle Pekkan'ın zarif ama güçlü, kolay inşa edilmeyen, böyle zamanla oturmuş bir yapısı var. Yine kendi içindeki duygusal savaşlarla şekillenmiş olan bir kadın görüyoruz karşımızda. Haritadaki en güçlü gezegenin Yengeç Burcu'ndaki Ay olduğunu görüyoruz. Bu yerleşim Pekkan'ın içinde taşıdığı güçlü annelik duygusunu, şefkati, bir yere ait olma, birine yuva olma özlemini gösteriyor. Ay Yengeç Burcu'ndayken hem yönettiği burçta hem de güçlü çalışıyor. Yani kendine uygun bir elementte çalışıyor. Bu kişinin duygusal dünyasının çok derin ve koruyucu bir panter gibi çocuklarını koruyucu enerjide bir anneyi temsil eder. Pekkan henüz anne olamasa da kendi annesinin çocuklarına davranışının bu şekilde olduğunu görüyoruz. Nitekim kendisi de röportajlarında defalarca en büyük hayalinin bir çocuk sahibi olmak istediğini söyler. Ancak bu güçlü ay yerleşimine karşılık haritada Güneş'in Kova burcundaki konumuyla ayın arasında hiçbir bağlantı yok. Yani o dişil enerjiyle, animayla animusun, güneşin birbirini görmemesi, yani hayatında kadın olarak hissettikleriyle birey olarak yapmak istedikleri arasındaki içsel çekişmeyi, çatışmayı simgeliyor bu görmeyen açı şeklinde. Tam da bu yerleşimin yansıması olarak Ajda Pekkan hayatında birçok kez evlilik düşünüyor ama bu evliliğin karşısında sanat hayatından vazgeçmek zorunda bırakıldığı için şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki ben Hayatımdaki en büyük fedakarlığı çocuk yapmayarak yaptım. Yani sanata kendini bu şekilde adamış oluyor. Çünkü evlendiğindeki ilişkiler onun sanata olan aşkına saygı duymuyorlar. Bu da ayın o derin özlemiyle güneşin bağımsız ruhu arasındaki görmeme açısını ve çatışma, çekişme açısını bize rahatlıkla gösteriyor. Yani 150'lik, yani Uranüsyen açının etkisini hayatındaki şu ifadeyle sürekli o potansiyelin içinde durduğunu artık anlayabilirsiniz. Pekkan'ın haritasında Kova burcunun modern yöneticisi olan Uranüs'ü baktığımızda İkizler burcunda görüyoruz. Bu da hayatı boyunca çok yönlülük ve iletişim becerilerinin de güçlü olduğunu gösteriyor. İkizler burcu iletişim demektir. İkizlerdeki bu özellik aslında sanat dünyasında birden fazla alanda yer almasına neden oluyor. Pekkan da bu enerjiyi fazlasıyla yansıtıyor zaten. Hem sahnede güçlü bir şarkıcı olarak hem de sinema dünyasında izler bırakıyor. Tabii sinema denilince aklımıza astrolojik olarak hangi gezegen geliyor? Tabii ki Neptün. Pekkan yaklaşık 50 siyah beyaz filmde rol alıyor. Sadece sesiyle değil, tarzı, duruşu ve sahne imajıyla Türkiye'de modernleşme ve batılaşmanın simge figürlerinden biri haline geliyor. Yine aldığı devlet sanatçısı unvanı da, yani sanat ve edebiyat nişanı alıyor ekstradan. Bu çok yönlü vizyoner oluşunun takdir edildiğini açıkça gösteriyor. Uranüs'ün ikizlerdeki etkisi ve Neptün'ün bu yerleşime yaptığı iyicil açı onun yalnızca bir sanatçı değil, döneminin ruhunu taşıyan, hatta şekillendiren bir ikon olduğunu bir kez daha vurguluyor. Jüpiter'e geldiğimizde Jüpiter'in bolluk, bereket, büyüme, şansla ilişkilendirildiğini artık biliyoruz. Terazi burcunun doğasıyla da birleştiğinde özellikle estetik, sanat ve toplumsal kabul edilen alanlarda etkisini zarif bir şekilde gösteriyor. Evet, haritada Jüpiter'in Yengeç burcundaki Satürn'e karşılıklı ağırlama içinde olduğunu görüyoruz. Hem toplumsal kabul hem de kişisel sorumluluk alanında dengeli ve destekleyici bir etki yaratıyor bu ağırlama. Pekkan'ın sadece dönemin değil, her dönemin sanatçısı olarak kalabiliyor olması, Satürn'ün temsil ettiği kalıcılık ve disiplinle uluslararası düzeyde tanınması ve sahne ışığını hiç kaybetmemesi ise Jüpiter'in sunduğu genişleme ve kabulle açıklanabilir. Bu iki gezegenin kurduğu sembolik işbirliği onun uzun soluklu başarısının gökyüzündeki yansımasını oluşturuyor. Haritasında hava elementinde gezegenler arasında büyük üçgen var. Bu da ona doğal bir zarafet gücü veriyor. Yani bir estetik algısı kazandırıyor. Venüs'ün sanat, güzellik ve ilişkilerle olan bağı, Merkür'ün zekayı ve iletişimi temsil etmesi, Güneş'in yaşam enerjisini ve sahne ışığını yansıtmasıyla hem sanat dünyasında hem de toplumsal algıda zamansız bir figür haline gelmesine sebep oluyor.
Pekkan sadece kendi kuşağını değil, bizim kuşakları, bizden sonraki kuşakları annem dinliyordu, kızım dinliyor, ben dinliyorum. Dolayısıyla bir dönemin değil, her dönemin kadını olmayı başarıyor. Günümüzde de Yengeç Burcu'ndaki Stelyum'a aldığı Jüpiteryen etkinin ailesel konularının yeniden gündeme taşınmasına ve içsel kargaşanın, yani o Satürn'ün verdiği aile içi kısıtlamanın büyümesine yol açtığını görüyoruz. Nitekim Semiramis Pekkan'ın geçen haftalarda yaşadığı kaza ve bir hastalığın tespit edilmesi Ajda Pekkan'ın gündemini yoğunlaştırıyor ve önümüzdeki süreçte de düğümlerin Kova Aslan hattına geçeceğini düşünürsek şu 1,5 yıllık süreçte Ajda Pekkan'ın ailesel konular, özellikle Jüpiter Yengeç'ten çıkana kadar yaşayacağı problem ve son olarak Jüpiter Aslan'a geçtiğinde Kova Güneşi'ne yapacağı karşıtlık açı ailesel problemlerini fitilleyecek gibi görünüyor. Bu süreci kolaylıkla atlatmasını temenni ediyorum Ajda Pekkan'a ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet, bir sonraki bölümde başka bir sanatçının gökyüzündeki kurduğu bağı keşfetmek üzere yeniden buluşmak dileğimle. Eğer siz de yıldızların hayatlara nasıl dokunduğunu keşfetmek istiyorsanız serinin diğer bölümlerine göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.